Arkadaşlar ne olur sesimizi duyun. Çok kötü. Hatay. Yalvarıyorum size. Sesimiz olur. Ne olur sesimiz olun. Çok kötü. Hatay çok kötü. insanlar çok kötü. Hiçbir şey yok. Herkes enkaz altında. Millet yalvarıyor kurtarılmak için. Elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Kimse yok, yardım eden yok. Ne olur sesimiz olur yalvarıyorum. Herkes çabasıyla kurtulmaya çalışıyor. Herkes çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Halk perişan durumda terk edilmişiz. Hatay olarak sesimizi duyuran yok, internet yok. Hiçbir şey yok burada. Her şey yerle bir olmuş. Yalvarıyorum size yardım edin. Ne olur sesimiz olun ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sesimiz olun. Hatay çok kötü durumda. Yalvarıyorum size. Kendi çabamızla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Antakya bitmiş. Armutlu bitmiş. Defne bitmiş. Hatay her yer bitmiş. Çok kötü beşi, çok kötü durumda her yer. İnsanlar evlerine giremiyor. Kar, kış, kıyamet. Yardım yok, su yok. Kimse kimseye ulaşamıyor. Çabamızla bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne olur? Hatay dışındakiler, başka şehirdekiler ne olur sesimiz olun. Yalvarıyorum size sesimiz olun. Çok kötü durumdayız. Ne olur sesiniz olun. Hatay'a daha fazla ve çıkartsınlar. Çok kötü burası. Çok kötü durumda perişanız. Yalvarıyorum ne olur. Tanımıyorum.